İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Kemal Polat'ın açıklamalarına biraz daha yakından bakalım. Çünkü başlarken de söyledik, bu haftanın önemli gündem başlıklarından biriydi. Aslında uzunca bir süredir konuşuyorduk bu konuyu. İmamoğlu'na siyasi yasak getiren o ahmak sözleri nedeniyle o karar istinafa taşınmıştı ve aslında istinafta kararın çıktığı yönünde bazı söylentiler yayıldı. Peki tüm bunlar acaba ne anlama geliyor? Ne yapılmaya çalışılıyor? Böyle bir siyasi yasak kararı onanacak mı istinafta ya da onandı mı e, son zamanlarda konuşulduğu gibi? Kemal Polat, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun avukatı bir açıklama yaptı. Çok çarpıcı cümleleri var, bir manifesto niteliğinde ve diyor ki: hiçbir zaman hukuka aykırı bir beklenti içinde olmadım, olmayacağım, hukuksuzluğun normal olduğu düşüncesine alışmayacağım dedi. Sosyal medya hesabından yapmış olduğu bu paylaşımda. O zaman hem bu paylaşımın ayrıntılarına hem de ahmak davasıyla ilgili gelinen o son duruma haberimizden biraz daha yakından bakalım.
Uydurma bir kararla, ahmakça davalarla iki yıl yedi ay ceza vermeye kalktılar. Ama bu adamın, bu adamın, bu adamın yüzü gülüyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası aldığı ve istinafa taşınan ahmak davasına yönelik tartışmalar sürüyor.
Zannediyorlar ki Ekrem yılacak, yılmaz. Sizi süründüre süründüre yıldıracak.
Bazı medya kuruluşları ve sosyal medya hesapları tarafından davanın istinafta onandığı iddiası dolaşıma sokuldu. İmamoğlu'nun avukatı Kemal Polat, söz konusu iddiaları sosyal medya hesabından değerlendirdi. Polat, söylentilerin kararın onanacağını güçlü bir beklenti haline getirerek sonrasında zaten bunu bekliyorduk, ne olacaktı ki psikolojisini oluşturma çabası olduğunu söyledi.
Karar istinafta onandı. Çok yakında açıklanacak gibi söylentilerin kararın onanacağını güçlü bir beklenti haline getirerek sonrasında zaten bunu bekliyorduk, ne olacaktı ki psikolojisini oluşturma çabasından öte bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Halkın vicdanından dönen bu hukuka aykırı kararın hukukçuların vicdanlarında da yer bulmayacağını düşünüyorum. Hiçbir zaman hukuka aykırı bir beklenti içerisinde olmadım, olmayacağım. Hukuksuzluğun normal olduğu düşüncesine alışmayacağım.
Umarım burada yargı e, adaletli bir karar verir. Hem bize hem milletimize e, güzel bir mesaj çıkar. Boşu boşuna siyasetin malzemesi haline gelmez.
Şimdi şöyle bir baktığımızda İmamoğlu'nun avukatı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun avukatı da paylaşımında söylüyor. Az önce ekranlara getirdik. Amaç zaten buydu. Amaç zaten böyle bir psikoloji oluşturmaktı. Bunun altyapısını oluşturmaktı deniyor. E şöyle bir İstanbul seçimlerine baktığımızda iptal edilen seçimler ve en son yapılan yerel seçimlerde üç kez devletin bütün imkanlarına karşı kazanmayı bilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Erdoğan'ın karşısına bir aday olarak çıkmaması için böylesi bir adım atıldığı yönünde yorumlar da yapılıyor. Dolayısıyla Ankara kulisleri bu iddialarla çalkalanmaya devam ediliyor. Hukuksuzluğu buna kabul, kabul etmeyeceğim ve buna alışmayacağım diyor avukatının açıklamasını ekranlara getirdik. Şimdi ahmak sözleri ve bu ahmak davası olarak hepimizin artık hafızasına kazındı. Ve bu sözlerin kullanıldığı bir açıklama daha vardı. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun sözleri. Ahmağı anlatır gibi anlatıyorum, anayasanın ilk üç maddesine karşı değiliz, biz dördüncü maddeye karşıyız demişti. Dördüncü madde hep söylüyoruz, bir kez daha söyleyelim. Anayasanın değiştirilemeyen, değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen o ilk üç maddesini koruma altına alan dördüncü maddeden bahsediyor Yapıcıoğlu ve bunu gözlerimizin içine baka baka ne dedi? Ahmağı anlatır gibi anlatıyorum. Elbette o ahmak kelimesinin seçilmesi konusunda da bir özen gösterildiği dikkatlerden kaçmıyor. Şimdi değerli izleyiciler, tam da bu noktada bugünün yazısıyla, bugünün e, röportajıyla e, devam edelim. Zira tarihçi Sinan Meydan'ın E, açıklamaları önemli. Cumhuriyet Gazetesi'ne yapmış olduğu açıklamalar, yazdığı bu yazı çok çok önemli. Zira e, aslında bu kişilerin, daha doğrusu bu kişinin anayasanın dördüncü maddesine karşı olduğunu ifade eden bu kişi ve onun temsil ettiği grubun aslında neye karşı çıktıklarını, aslında neye karşı olduklarını tek tek anlatıyor Sinan Meydan. Diyor ki ilk üç maddenin değiştirilmesini isteyenlerin tek bir amacı var. Üniter, laik ve demokratik sosyal hukuk devleti ve Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaktır. Açık ve net. Şöyle devam ediyor Sinan Meydan, başkanlık sistemiyle Cumhuriyet aslında fiilen bir tür meşrutiyete dönüşmüş oldu. Laik Cumhuriyet'in geri dönüşümünü tamamlamak istiyor bu kişiler diyor. Hepimizin sorduğu soru şu, anayasanın ilk üç maddesine karşı çıkanlar, her ne kadar tabii karşı çıkmıyoruz deseler de, dördüncü maddeye karşıyız deseler de aslında neye karşı çıkıyorlar? Yanıtı çok basit. Cumhuriyete ve Cumhuriyet'in niteliklerine. Ölümsüz önder, eşsiz kahraman diye adlandırılan Atatürk'e, Atatürk'ün milliyetçilik anlayışına, ilke ve devrimlerine, demokratik laik sosyal hukuk devletine, Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne, Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi diline, bayrağına, milli marşına, başkentine, Türk bayrağına, işte buna karşılar diyor Sinan Meydan bugünkü yazısında anlatıyor. Bir not daha düşelim. Bu yazıda elbette uzun bir yazı, Sinan Meydan'ın yazısı. Ve burada e, önemli bir ayrıntı daha var. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın e, ilk üç maddesini hatırlatıyor. Hani diyor ya bu maddelere karşı çıkanlar, bunlar darbe anayasası. A K P'nin içinden de başta Mehmet Metiner olmak üzere e, destek veren vekillerin paylaşımları olmuştu, hatırlayacaksınız. Darbe anayasası e, çağrışımı e, yapmışlardı, hatırlatması yapmışlardı. Peki bu doğru mu? Sinan Meydan buna da yanıt veriyor. Diyor ki, bugün anayasamızda değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek üç madde bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın bin dokuz yüz yirmi üçte değiştirilmesiyle, özellikle bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla ve bu anayasada yapılan değişikliklerle, yani Atatürk'ün sağlığında yapılmıştır diyor. Dolayısıyla e, darbe anayasası, yani bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na e, atıfta bulunuyorlar ya, bunun temelinin olmadığını ifade ediyor ve tüm bu e, metinlerin bin dokuz yüz altmış bir ve altmış iki Anayasası'nda da yapılan son düzenlemelerle son şeklini aldığını ifade ediyor. Ve yazı şöyle sona eriyor. Yani bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndaki o ilk üç madde bir gecede darbeciler tarafından icat edilmedi ve soruyor sonunda, peki ya değiştirilemezlik ilkesi? Bugünün önemli yazılarından biri aslında neye karşı çıkıyor? Ee, başta Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu ve bu görüşü destekleyen, savunan kişiler. Laik Cumhuriyete, Atatürk ilke ve devrimlerine. Efendim devam edelim. O Yapıcıoğlu'nun ilk dördüncü maddeye karşıyız açıklaması ve başlayan bu tartışma elbette siyasetin gündeminde. Dün akşam T V yüz kanalında bir programa katılan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da gündemindeydi. Buna ilişkin e, onun da söyledikleri önemliydi. Sert tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu'nun o programda tabii söyledikleri e, bugün gazetelerde ve aynı zamanda internet sitelerinde de geniş bir şekilde yer buluyor. Neden derseniz yine altılı masa dönemine gidildi ve o dönemde İYİ Parti'nin o dönemki Genel Başkanı Meral Akşener'e yönelik daha önce yapmış olduğu sert eleştiriler hatırlatıldı. Kemal Kılıçdaroğlu ihanet suçlaması yapmıştı. Bir adım daha ileri taşıdı açıklamalarını. Aynı zamanda Zafer Partisi ile yapılan protokol de o programda gündemdeydi. Peki acaba Zafer Partisi'ne İçişleri Bakanlığı ve MİT Müsteşarlığı gibi koltuklar verilmiş miydi?